Merhaba arkadaşlar, BİTCOŞAR YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben İbrahim COŞAR. Bugün 11 Şubat 2024. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel bir video, airdrop videosu. Bu yüzden son derece önemli. Fakat airdrop detaylarına geçmeden önce bazı hatırlatmalar yapmak istiyorum. Airdrop'a katılabilmeniz için öncelikle Binance Global hesabınızın olması gerekiyor. Binance Global'e kayıtlı değilseniz eğer, ekranda gördüğünüz bu kare kodu okutarak %20, ömür boyu %20 indirimli Binance hesabı açabilirsiniz. Bu kare kodu okutamıyorsanız videonun açıklama kısmında direkt indirim linki var. O linke tıklayarak Binance Global'e %20 komisyon indirimiyle kayıt olabilirsiniz. Öncelikle birinci adımımız Binance hesabımızın olması. Binance Global hesabımıza para atabilmemiz için de Binance Türkiye hesabımızın olması gerekiyor. Dolayısıyla herkesin hem Binance Türkiye hem de Binance Global hesabı olması gerekiyor. Binance Türkiye hesabınız yoksa ekrandaki bu kare kodu okutarak %20 indirimli Binance Türkiye hesabı açabilirsiniz. Bu kare kodu okutamıyorsanız videonun açıklama kısmında bunun da linki var. O linke tıklayarak Binance Türkiye hesabını açabilirsiniz. Bunlar maksimum indirimler. Kolay kolay her yerde bulamazsınız. Mutlaka indirimli linklerden hesabınızı açın. Komisyonlardan geri iadelerinizi alın arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim bu Binance'in airdrop duyurusunu detaylı bir şekilde incelemeye. Binance Global hesabımız var. Binance Türkiye hesabımız var. Şimdi geliyoruz airdrop'un ne olduğuna, neler yapmamız gerektiğine, nasıl yapmamız gerektiğine, bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Önce Binance'ın resmi duyurusunu hep birlikte sizlerle burada inceleyeceğiz. Detayları size söyleyeceğim. Ardından mobil üzerinden, mobil uygulamalı üzerinden nasıl yapıldığını tek tek size göstereceğim. Çünkü birazcık zormuş gibi, karışıkmış gibi görünüyor. Kaynakta bulamayabilirsiniz. Bu sebeple bu videonun size çok yardımcı olacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz Binance yeni bir Web3 cüzdan çıkarttı. Zannediyorsam 3 ay önce çıkarttı. Bu Binance Web3 cüzdanının ne olduğunu bilmiyorsanız da bununla ilgili kartlara bir video koyacağım. O videoya tıklayın. Oradan Binance Web3 cüzdanını para yatırma nasıl oluyor, para çekme nasıl oluyor görebilirsiniz. Şimdi bu airdrop Binance'in bu Web3 cüzdanı ile alakalı bir airdrop. Binance Web3 cüzdanı zaten Binance Global hesabınız olduğunda o Web3 cüzdanınıza kolaylıkla geçiş yapabileceğinizi de yine videonun ilerleyen kısmında göstereceğim. Şimdi 6 Şubat 2024 tarihinde Binance bu airdrop'u duyurdu. 1 milyon adet Polyhedra Network token dağıtılacak arkadaşlar. Gerçekten büyük bir meblağ. O yüzden bu airdrop'a mutlaka katılın. Yakınlarınızı da katılmaya tavsiye edin. Şimdi gelelim buna nasıl katılabiliyoruz? Bakın etkinlik dönemi 6 Şubat 2024 ile 5 Mart 2024 arasında. Yani neredeyse bir ayımız var. Neredeyse yaklaşık yani. Bu sebeple şu tarihe dikkat edin. 5 Mart'tan önce bu airdrop'taki görevleri mutlaka yerine getirmeniz lazım. Eğer 5 Mart'a kadar getiremezseniz airdrop'a hak kazanamıyorsunuz. Bunu hemen hatırlatayım. Şimdi diyor ki etkinlik sayfasındaki hemen katıl tuşuna tıklayın diyor. Buraya bir tıklayalım. Ben buna tıkladım ama bunu mobil uygulama üzerinden yapacağım için şimdilik buradan devam etmeyeceğim. Mobil uygulama üzerinden göstereceğim. Şimdi birinci adım hemen katıl butonuna basmak. İkincisi de bakın ilgili ödül havuzlarından eşit pay almaya kazanmak için etkinlik dönemi süresince aşağıdaki görevleri Binance Web3 cüzdanını kullanarak tamamlamamız gerekiyor. İki tane görev var arkadaşlar. Birinci görev ZK Bridge üzerindeki herhangi iki ağ arasında istediğiniz miktarda BNB, USDT veya ETH tokenini transfer edin. Yani birinci görev transfer görevi. Bu kriptoları transfer edeceğiz. Birinci görevi tamamlayacağız. Bunun ödül havuzu 500.000 Polyhedra Network tokeniymiş. Diğer ikinci görev ise ZK Bridge üzerindeki herhangi iki ağ arasında istediğiniz bir NFT'yi transfer edin. İkinci görevde NFT'yi transfer etmek. Bunun da ödülü 500.000 Polyhedra Network tokeni. Evet, birazcık karışıkmış gibi gelebiliyor. Yapması da biraz karışık ve zormuş gibi görünebiliyor. Ama bu videoyla çok kolay bir şekilde yapacaksınız. Bu sebeple yani yaklaşık 10 dakikanızı ayırın. Bu airdrop'a katılın. Çünkü neden? Bu 500.000 Polyhedra Network tokeni ve işte buradaki de 500.000, toplamda 1 milyon Polyhedra Network tokeni çok büyük bir meblağ ve burada da bu ikisini yaptığınızda ikisine de hak kazanabiliyorsunuz.
10, işte 200 Polyhedra Network tokeni kazandınız diyelim maksimum, çünkü o işte 5 dolar olsa ne yapıyor? 1000 dolar yapıyor. İşte 1 dolar olsa 200 dolar yapıyor. İşte 10 dolar olsa 2000 dolar yapıyor. Bu sebeple hani fiyatı biz belirlemediğimiz için şu anda da listeli değil zaten. Muhtemelen Binance'de de bu ileride listelenir diye tahmin ediyorum. Bu sebeple airdrop'a katılın ve mutlaka Polyhedra Network tokenlerinizi kazanın. Burada bir uyarı var. Bakın, Binance Web3 cüzdanı dışında aktarılan harici cüzdanlar kabul edilmiyor. O yüzden Binance Global'den atın, garanti olsun. Şimdi diyor ki kullanıcılar görevin başarıyla tamamlanıp tamamlanmadığını kontrol etmek için bu tuşuna dokunabilir. Bunu da yine göstereceğim. Hak kazanan bir katılımcıya verilecek ödül görev başına 200 Polyhedra Network tokeni ile sınırlı. Kullanıcılar yukarıdaki görevlerin tümünü tamamlayarak en fazla 200 Polyhedra Network token almaya hak kazanabilir. Evet arkadaşlar, bu 200 Polyhedra Network tokeni var işin ucunda. Dediğim gibi bu çok yüksek miktarlarda edebilir. Değerini bilmiyoruz. Şu an belli değil, ben de bilmiyorum. Ve gerçekten güzel paralar kazandırabilir. Biliyorsunuz bazı airdroplar gerçekten çok güzel paralar kazandırabiliyor. O yüzden 10 dakikanızı ayırıp kesinlikle bu airdrop'a katılın ve yakınlarınıza da katılmasını tavsiye edin. Şimdi bu videoyu çok uzatmamak için hemen mobil üzerinden nasıl yapılacağını uygulamalı olarak size göstereceğim. Bu işlemleri maalesef şimdilik mobil uygulama üzerinden yapacağız. Çünkü Binance Web3 masa üstünde açılmıyor, mobilde açılıyor. O yüzden telefonumuzu elimize alıyoruz. Ardından Binance mobil uygulamasına giriş yapıyoruz. Ardından şu sağ en altta cüzdan yazacak. İlk önce cüzdan yazacak. O cüzdana tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza bu ekran gelecek arkadaşlar. Borsa ve Web3 olacak. Biz borsa değil Web3'e tıklayacağız. Web3'e geçiş yapacağız. Buna tıkladığımızda Web3 cüzdanımız açılacak. Bu şekilde bilginiz olsun. İlk önce yapmanız gereken bu Binance'deki Binance hesabınızdan Web3 cüzdanınıza bir miktar para atmak. Benim size tavsiyem işte 10 dolar USDT atın, 10 dolar BNB atın, 10 dolarlık ETH atın. Hatta bunları 5'er dolarlık da atabilirsiniz. Fark etmez ama bir tık daha fazla olsun ki burada çünkü işlem yaparken bazı komisyonlar ödenecek. Çok ufak miktar. O yüzden lazım olacak bu ücretler. Yani bu paraların olması lazım. Eğer olmazsa bu airdrop'a katılamazsınız. Ama bu paralar azalmayacak, yani onu söyleyeyim. Sadece çok cüzi transfer ücretlerine para kesilecek, o kadar. Hem de bu paralar burada kalsın. Web3'te geri çekmeyin. Çünkü niye? Yine airdroplar olduğunda bir daha Komisyon işlemi ödememiş olursunuz. Binance cüzdanınızdan Binance Web3'e nasıl para atacağınızı bilmiyorsanız bu da çok basit ve kolay bir işlem. Ama ben onu bu videoda anlatmayacağım. Onun ayrı videosunu yaptım. Sağ üst kartlara koyuyorum. O videoyu izleyin. Binance Global'den Binance Web3 cüzdanınıza nasıl para yatırıp çekebileceğinizi detaylı olarak yine gösterdim. Sağdaki kartlardaki videoya tıklayın, onu izleyin. Önce paranızı buraya atın. Web3 cüzdana geçirin paranızı. Burada paranız dursun öncelikle. Ardından bakın burada diyor ki 1 milyon Polyhedra Network Token Airdrop'u hemen katıl. Buna tıklıyoruz hemen. Böyle bir sayfa karşılayacak bizi. Buradan kampanyaya katıl butonuna mutlaka tıklamanız gerekiyor. Geliyorum bu butona tıklıyorum şimdi. Başarıyla katıldınız diyor. Ardından 2 adet görev listesi var. Birinci görev bu. Şöyle ikinci görev de bu. Birinci görev hemen transfer et diyorum. Buraya basıyorum sarı butona. Evet, şimdi transfer yapacağım yer açıldı. Burada yapmam gereken Connect tuşu var. İlk önce buna basıyorum. Bakın şuraya basıyorum. Buradan Binance Web3 Wallet'a basıyorum. İmzala diyorum. Sarı butona basıyorum. Biraz bekliyorum. Biraz sizde uzun sürebilir. Bekleyin. Daha sonra gir çık yapın ve bağlanmış olur. Ardından geliyorum. Transferden bunu USDT yapıyorum. A olarak BNB chain'i seçiyorum. Diğerine de OPBNB'yi seçiyorum. Hani birinci görev 2A arasında transfer diye onu yapacağız. Birinci görev. BNB chain'den OPBNB'ye göndereceğim. Buraya 10 dolar. Siz 5 dolar, 1 dolar, 2 dolar yapın yani. Doğrulama yapıyor şu anda. Sözleşme onayla diyorum. Ardından şifremi giriyorum. Bakın. Bakın tamamlandı. Buradan buraya transfer ettim. Bu birinci görevdi arkadaşlar. Birinci görev oldu şu anda. Bekliyorum biraz. Ardından bu ikinci görevi tamamlamaya geçiyorum. Evet, geldim buraya. A seçiyorum. BNB Chain seçtim. Ben buradan galeriye basıp direkt kendim buradan NFT oluşturmayı tercih ettim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Buradan geliyorum. Buradan bu ağı seçiyorum bakın. Sonra buradan claim tuşuna basıyorum. Sözleşme ismi onayla diyorum işlemi. Şifremi giriyorum.
Buradan bakın oluşturuldu diyor. Tebrikler diyor. Ardından bunu transfer edeceğim. Şimdi bu burada. Bunlar otomatik geliyor zaten claim ettiğim için. Buradan bakın NFT'lere bastığınızda NFT'nizi görebilirsiniz. Confirm import diyorum. NFT'yi içe aktar diyorum. Alıcı blockchain'i seçiyorum. Burada da OpBNB'yi seçebilirsiniz. Next diyorum. Approve diyorum. Bekliyorum. Onayla diyorum. Şifreyi giriyorum. Transfer butonuna basıyorum buradan. Onayla diyorum. Bakın tamamlandı arkadaşlar. Şurada şu yeşil completed yazısını, congratulations yazısını gördüğünüzde tamamlanmış oluyor. History'e bakarak geçmişten de görebilirsiniz yaptığınız işlemi, NFT transferini bu ağdan, yani buraya transfer oldu bu OpBNB ağına. Şimdi geliyorum tekrar airdrop'un ana sayfasına. Bakın birinci görev yeşil oldu tamamladığım için. İkinci görev de şimdi biraz bekliyorum. Bu hemen yeşil olmuyor. Bir 10-15 dakika bekleyin. Ondan sonra okuyor, görüyor yaptığınız işlemi. Bakın bu da yeşil oldu. Ben hızlandırdım. Görev durumunu doğrula diyorum. Şöyle geliyorum, bakıyorum. İkisi de tamamlandı arkadaşlar. İki görev de tamamlandı. Ben şu anda airdrop etkinliğine katılmış oldum artık. Bu iki yeşil onayını görün mutlaka. Evet, son olarak şimdi adım adım tekrar yaptıklarımızı size özet geçeceğim. Birinci adım, birazcık burada uzatacağım. Çünkü bu videoyu sıfır, yani hiç kriptoyu bilmeyen biri de izleyebilir. Onun için de kolaylık olsun. Birinci adım, Binance Türkiye'ye kayıt oluyorsunuz. Videoda açıklama kısmında indirim linki var. Önce Binance Türkiye'ye kayıt olun. KYC'nizi yapın, yani kimliğinizi doğrulayın. Ardından cüzi bir miktar para yatırın. İkinci adım, Binance Global'e kayıt olun. Yine indirimli link videonun açıklama kısmında tıklayın, o linke kayıt olun. O linkten kayıt olmazsanız indirim alamazsınız. KYC'nizi yapın ve para yatırın. Yani Binance Türkiye'deki paranızı buraya transfer edin. Bunun da videosu YouTube kanalımda var. Para transferi diye aratırsanız görürsünüz.
Binance'den, Binance TR'den Binance Global'e para transferi diye aratın. Binance Global, üçüncü adım Binance Global mobil uygulamasından Binance Web3'e USDT, BNB, ETH yatırıyorum. İsterseniz üçünden de birer ikişer dolarlık yatırabilirsiniz. Onlar bir daha geri çekmeyin. Kalsın orada, lazım olacaktır. Dördüncü adım, yine bunu da bakın, bu transfer işlemini de anlattığım videoyu bu videoda kartlara koydum. Oradan izleyin. Çok basit. Dördüncü adımda Binance Web3 cüzdanı üzerinde iki ağ arasında BNB, USDT veya ETH transfer edeceksiniz. Ben USDT transfer ettim. Beşinci adım Binance Web3 cüzdanı üzerinde NFT transfer edeceksiniz. Onu da size gösterdim. Altıncı adım binance airdrop katılımını onaylayıp onaylanmadığını, yani o iki yeşil butonun yanıp yanmadığını teyit edin. Bu kadar arkadaşlar. İşlemler bu kadar basit. Bu işlemleri yapmak 10 dakikanızı bile almaz. Bu yüzden mutlaka bu airdrop etkinliğine katılın. Yakınlarınıza da bu videoyu paylaşın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.